Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte akademik dünyaya adım adım ilerleyelim istiyorum. Ben Buse, bilgisayar mühendisiyim ve elimden geldiğince akademik alan ve derin öğrenme, yapay zeka alanında video içerikleri üretmeye çalışıyorum. Şu anda da yüksek lisansımı yapıyorum ve biraz daha böyle sancılı bir dönemden geçiyorum. Bir akademik yayın yazmam gerekiyor. Şimdi daha önce de birkaç tane akademik yayın yazma deneyimim oldu. Aynı zamanda dergiye de gönderdik. Ama bu sefer Elsevier üzerinden çalıştığım bir Science yayını, <laughs> Science yayını affedersiniz. Ve e, LaTeX formatına alışmam, LaTeX'i öğrenmem, <laughs> aynı zamanda Overleaf üzerinde projeler için çalışmak, şablondu, şuydu, buydu falan filan derken Türkçe içeriğin çok çok az ve yetersiz olduğunu fark ettim. Dedim ki hadi Buse işe koyulalım. TeX, LaTeX, Overleaf ve bir akademik yayın nasıl yapılıyor, hangi adımlardan geçiyor ve LaTeX komutları da öğrendikçe tabii ki bunları size de aktaracağım. Nasıl oluyor, nasıl kullanılıyor bunları içerik olarak barındıran bir YouTube videosu çekmek istedim. Dilerseniz o zaman hemen başlayalım. Ekranımı paylaşacağım, kendimi küçültüp. Kafanıza takılan yine soru işaretleri olursa alta yorum olarak eklemeniz yeterli. Haydi başlayalım o zaman. Kendimi de hemencecik küçülttüm. Başlayalım. Şimdi Akademik yüz bir dersimize hoş geldiniz. Bilinmesi gerekenler. TeX nedir? LaTeX nedir? Ya da İngilizce okumak gerekirse LaTeX diye okunuyormuş. Ama <laughs> ben Türk'üm ve biraz daha böyle <laughs> Türk İngilizcesiyle okuyorum. LaTeX diyeceğim. Ee, daha sonra LaTeX formatında yazabileceğim bir Overleaf aracından bahsedeceğim. Kısa bir giriş yapacağız. Word'de neden yazmamalıyım ya niye LaTeX kullanıyorum derseniz onunla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Daha sonra da ufak tefek LaTeX komutlarından bahsedeceğim ve şu anda hali hazırda çalıştığım formatı açacağım ve size birkaç bölüm göstereceğim. Şimdi TeX nedir? TeX, Donald Knuth tarafından tasarlanan, yazılan ve ilk kez bin dokuz yüz yetmiş sekiz çok eskiye dayanan piyasaya sürülen bir dizgi sistemi. Dizgi yerine tipografi de diyebiliriz. Yazı sistemi yani. Karmaşık matematiksel formülleri oluşturmanın popüler yolu. Yani işinizi olabildiğince kolaylaştırıyor aslında. En gelişmiş dijital tipografik sistemlerden birisi olarak kabul edilmiş. Wikipedia'da bunlar yazıyordu. Daha sonra LaTeX nedir? LaTeX, e, akademik mecra tarafına girince sizin karşınıza, suratınıza böyle vuracak, çarpacak bir format aslında. Şimdi daha önceleri, e, Microsoft Word kullanarak yazdığım yayınları, yazıları aslında LaTeX'le ne kadar kolay hani olabileceğini fark ettiğim ve bununla çok geç tanıştığım bir yazı formatı diyebiliriz LaTeX için. Yani bir yazı e, stil formatı gibi düşünebiliriz ve bunu oluşturan yazar yazarken demiş ki Microsoft Word, LibreOffice, Writer, Apple Pages gibi e, what you see is what you get, gördüğünüz şeydir gibi bir motto kullanarak sözcük işlemcilerde bulunan biçimlendirilmiş metnin aksine düz metin kullanır diyor. LaTeX Word'e göre çok daha avantajlı bir format aslında. Şimdi Word'de mesela görüntüyü elle küçültüyoruz ortalarken, işte yukarıdan birkaç işlem yapıyoruz, kesme koyuyoruz, daha sonra kesmenin başından falan filan cart curt, çok yorucu. Ama LaTeX böyle değil. Her şeyin bir komutu var. TeX, birazdan göstereceğim. TeX dosyamız var. TeX dosyasının üzerinde tıpkı bir kod yazarcasına komutları kullanarak çok daha kolay bir şekilde e, düz metninizi bir akademik yayına, makaleye çeviriyorsunuz. Şimdi ne demiş? Baskı veya dijital dağıtım için uygun bir çıktı dosyası, P D F çalışıyorum ben genelde, üretmek için TeX Live ya da MiKTeX gibi TeX dağıtımını kullanır. E, TeX Live'ı kullanıyorum. Canlı olarak yaptığım her şeyi yan tarafta da preview'ını, ön izlemesini görebiliyorum. Tamam, LaTeX formatını kullanacağız ama e, bunu kullanabileceğimiz bir araç var mı? Var tabii ki. Burada da karşımıza Overleaf çıkıyor. Overleaf bir e, bilimsel makale editörü. Overleaf içerisinden girip bir proje çekebiliyorsunuz ya da daha önce var olan şablonları az sonra göstereceğim. Şablonları çekebiliyorsunuz. Örneğin Elsevier için e, tek sütun, çok sütun tarzında şablonlarımız var ve bu şablonları kullanarak direkt mesela e, document'ın içerisine çekip üzerinde bir yayın yapabiliyorsunuz. Sadece bunlar değil, aynı zamanda C V oluşturabiliyorsunuz, e, farklı journal'lar oluşturabiliyorsunuz, tez oluşturabiliyorsunuz. Çok daha fazla detayı var ama ben bunlara girmeyeceğim, uzatmayacağım videoyu. Şimdi dilerseniz birlikte Overleaf'in e, kendi sitesine gidelim hızlıca. Bu benim kendi Overleaf hesabımın açık olduğu bir sayfa. Ee, Overleaf sayfasına ben başlangıçta mail adresimle girmiştim. Daha sonra org I D adresimle girmeyi tercih ettim. Buradan e, yeni bir proje oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki hesap açarak siz de ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben öğrenci hesabımı kullanıyorum. Örneğin, ha bu arada burası bir proje sayfası. Kullandığım projeler, oluşturduğum projeler burada görüntüleniyor. Ee, henüz onaylatmamışım. <laughs> Neyse. Şimdi yeni proje oluşturduğumuzda buradan Blank Project, boş sayfa, dışarıdan proje çekebiliyorsunuz zip dosyası olarak. Aynı zamanda GitHub'tan çekebiliyorsunuz. GitHub'la aktif olarak çalışabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada çok fazla template'ler var. Örneğin Academic Journal'a bakalım.
Bakın, burada gördüğümüz gibi farklı farklı journal'ların, üniversitelerin, tiplerin, dergilerin e, template'leri var. Boş şablonları, hatta bazıları gayet dolu. Üzerinde işlem yapmanız sadece yeterli, değişiklik yapmanız. Buradan kendiniz tagleri çekerek, değiştirerek, örneğin ben Elsevier çalışıyorum diyelim. Elsevier'a giderek, neredeymiş? Buradaymış. Buna basarak buna bağlı olan her şeyi çekebiliyorum. Ha, bir de Graphical Abstract var. Birazdan bahsedeceğim size hızlıca. Örneğin Double Column Template artık çift sütunda çalışıyor genellikle. Open as Template dediğimde şablonu direkt gidiyor Overleaf'in içerisine koyuyor ve çalışmanızı sağlıyor. Gayet pratik. Şimdi Graphical Abstract denilen şey, daha sonra detaylı da çekmek istiyorum. Bu böyle kısaca bahsedilecek bir şey değil. E adamlar diyor ki sen projeni yapmışsın kardeşim ama bu projeyi bana şöyle bir bakışta, bir resimle baştan sona anlatabileceğim bir özet görselin olsun istiyorum diyor. Yani buraya e, her derginin farklı farklı formatı var ama benim width height'ım beşe on üçtü galiba santim olarak. Ona uyarlayacak bir şekilde size graphical abstract'ınızı oluşturmanızı istiyor. Bu tamamen optional bir şey, kişiye kalmış bir şey, yapmak zorunda değilsiniz. Daha sonra highlights alanımız var. Highlights da sizin oluşturduğunuz derginin e, yayının diyeyim daha doğrusu çarpıcı özelliği ne? Siz ne iyilik getirdiniz, ne yenilik getirdiniz ya da ne kullanıyorsunuz, hangi yöntem, ne kadar veriyle çalışıyorsunuz gibi farklılıklarınızı yazabileceğiniz, öne çıkan, parlayan şeylerinizi yazabileceğiniz alanda burası. Gördüğünüz gibi this is a specimen title kısmı. Title kısmından sonra yazarlar yer alıyor. Yazarların içerisinde mutlaka corresponding author dediğimiz ilgili kişinin belirli olacağı, örneğin bir problem olduğunda mail üzerinden kiminle ulaşabileceğiniz ya da bir şey isteyeceğinizde kime ulaşabileceğiniz gerekli. <laughs> Yani bilinmesi gerekiyor. O yüzden de şurada hemen aşağıya geliyor bu corresponding author kısmı. Biraz büyüteyim. Bu sorumlu kişinin de belirli olması gerekiyor. Burada org I D adreslerini de verebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ya bu bakıldığında P D F değil mi? Evet, bu P D F. E kodu nerede yazıyoruz? Tam da şurada yazıyoruz. Burada yazıyoruz. Şimdi burada document class dediğimiz şey A dört paper yazıyor ya. A dört formatında sizin bu C A S dediği bu double column'dan geliyor yanındaki D C'de. E, formatınız tamamen. Bunun yerine bunu yazmasanız da şunu yapsaydınız format tamamıyla değişiyordu. Farklı formatlar var. Size uygun olanı çekmeniz lazım ve bildiğiniz C Sharp'taki gibi use package dediğimiz modülle buraya paketleri çekiyoruz. Aslında import ediyoruz Python'daki gibi kütüphaneyi ve bu kütüphanenin içerisinden de kullanacağımız detaylar var. Genel olarak şöyle hızlıca iniyorum. Şurada değişiklik yaptığımda aktif olarak yan taraftaki P D F'te de e, Live olduğu için canlı olarak değişimleri görebiliyorsunuz. Daha sonra bakın mesela author kısmı var değil mi? Yazarlar. İşte burada işte bir, iki olarak ayırıyoruz. Bunlar footnote olarak da geçiyor. Hızlıca anlatacağım. Aynı zamanda bunların rolleri var tabii ki. Her, her kişi sorumlu e, yazar olamaz. Adreslerini belli etmeniz gerekiyor. Daha sonra footnote dediğimiz en akademik, akademik makalenin şurasına, şu hemen altına koyacağınız, artık Türkçe'ye çevirmek istemiyorum da küçük küçük notlar olacak detaylı, örneğin öğrenci mi, danışman mı ya da farklı farklı hani yazarın özellikleri, öz nitelikleri olabilir. Bunları belli etmeniz gerekiyor. Ya da örneğin çalıştığınız yayın ya çalıştığınız proje, çalışma bir yerden destek aldı değil mi? Funded kısmı da var. Funded kısmını da kesinlikle şurada mesela diyor ya, this document is the results of the research project funded by diye. Örneğin TÜBİTAK'tan mı destek aldınız ya da örneğin e, bir projeden mi, bir projesinden mi ya da herhangi bir projeden fark etmez. Bir destek aldığınız şeyi buraya belirtmeniz gerekiyor. Daha sonra başka, şimdi şöyle aslında bizim genel yapımız begin ve end komutları ile çalışıyor. Şurada gördüğünüz, ay, şurada gördüğünüz document kısmı begin ile başlar ve begin ile sona, şey end ile sona erer gördüğümüz gibi. Bunların arasına yazdığınız şeyler dokümanın içerisine girecek şeyler veya e, şurada gördüğümüz section'lar, introduction olsun, installation, front matter, bibliography, styles, bunlar her biri farklı bir alan. Bunların oluşturulması gereken de farklı farklı şeyler var tabii ki. Şimdi yazarı geçtim. Şuradaki abstract'ı geçtim, fark etmez. Hızlıca geçiyorum ve gördüğünüz gibi her bir alanın aslında section olarak nitelendirildiğini görüyorsunuz. Buraya farklı bir section da yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yine article info'nun altında keywords'ler var. Örneğin benim dergim için üç ve beş arasında göze çarpan anahtar kelimenin olmasını istiyorlardı. Onları dolduruyorsunuz. Genel olarak yapmak istediğiniz şeyler begin ve end komutları arasında kullanacağınız kütüphanenin modülüne göre değişiyor. Ee, köpek için kusura bakmayın eğer köpek havlama sesleri geliyorsa. Şöyle göstereyim. Bu yüzde işareti aslında bizim comment, yorum satırımız. Ama birden fazla satırı almak istediğimizde de yine begin ve end yerlerine şuraya gelip comment derseniz o alanı komple, o bloğu yorum satırı haline getiriyor diyebilirim. Şimdi cite kısmı var. Bu cite kısmı biraz daha farklı aslında. Bu biraz daha e, referans tarzı, referans sistemi. Burada da gördüğünüz gibi nokta bib dosyası var. Bu bib dosyasına sizin BibTeX'ini, bibliografiye aslında bu <laughs> akademik makalelerin nasıl çekildiğini de bir sonraki videomda inşallah göstereceğim. Buradan formatına göre uygun olarak article'ı çekiyorsunuz ve bunun ismini, buna bir değişken ismi veriyorsunuz. Daha sonra bu text kısmında da slash cite diyerek buraya ismini verdiğinizde burada referansın Şş, neredeki gibi diyebilirim. Bir saniye, hemen bulacağım. Here are two. Ha, şuradaki gibi şunu büyütüyorum. Buradaki gibi geldiğini görüyoruz. Buna bastığımızda da referansa gitmiş oluyoruz tabii ki. Bugün çekeceğim video bu kadardı. Bugün göreceklerimiz bu kadardı aslında. Hızlıca ne kadar e, anlatabilirsem o kadar kârdır diyerek bir giriş videosu yapmak istedim. Bir sonraki videomda da LaTeX komutlarının ne anlama geldiğini ve sıfırdan bir LaTeX template'ini adım adım nasıl yazabiliriz bir dergi için bunu göstermek istiyorum. Bugünlük beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.